Vahide. Korkma. Korkma benim Mustafa. Vahide. Ne olur söyleyeceklerimi önce dinle. Sonra istediğin kadar bağırıp çağırırsın. Aşk sadece kendi mutluluğunu düşünmek midir? Başkalarına büyük üzüntüler vereceğini bile bile de olsa gene de her şeye rağmen bir araya gelme çabası mıdır? Yoksa sevdiğin insanlar için, sevdiğin insanların huzuru ve mutluluğu için sevdiğin kadından vazgeçebilmek midir? Sence gerçek aşk hangisi? Seninle önce evlenmek isteyip sonra vazgeçerek alçaklık ettiğimi düşünüyorsun. Ama yanılıyorsun. Ben sadece sana zarar gelmesinden korktuğum için, ailenin başını belaya sokmaktan korktuğum için vazgeçtim. Evlenemezdim seninle. Ama artık bunların önemi yok. Artık hiçbir engel kalmadı Vahide. Neden biliyor musun? Çünkü artık hür bir adamım. Sana ve ailene zarar veremem. Vahide, eğer sen de istersen artık evlenebiliriz. Dur, dur hemen cevap verme. Gözlerini kapat ve iyi düşün. Yarın konuşuruz. Vahide, şunu bil ve şuna inan ki seni her şeyden çok seviyorum.
İvan ne yapaysın? Donayım ben abi, çok donayım. Tamam. Kalk. Kalk uyuma. Üşüyüm ben ama çok üşüyüm. Uyuma. Uyursan donarsın kalk. Kalk dedim.
La donayım ben, çok donayım, üşüyüm.
Tamam. Tamam kalk gidelim. Gidelim buradan kalk.
Ramiz Efendi. Ramiz Efendi.
Ya, efendim.
Kalk, kalk bak ne oluyor bak.
Ne oldu, ne oldu?
Bak dinle.
Aha.
Ablam çok fena öksürüyor.
Aha, öksürüyor. Ama herkes öksürür.
Ramiz Efendi kalk. Kalk deyim bak. Çok fena öksürüyor deyim. Bak duymay mısın bak.
Ha, duyayım çok fena öksürür. Öksürsün.
Ramiz Efendi kalk deyim. Kalk deyim kalk.
Efendim.
Kalk deyim kalk. Bak. Duyar mısın?
Evet. İlah fena öksürüyor. Git bir bak.
Demedim mi? Lazım giden bakalım. Abla, sen iyi misin?
İyiyim, iyiyim. Öksürük tuttu biraz, geçer şimdi.
Çok fena öksürüyorsun. Ben sana su getireyim mi?
Yok istemeyim, istemeyim.
Yok yok ben getireyim. Dur.
İstemeyim.
Mustafa'ya söyleyelim gelsin bir baksın. Dur dur. Git buna.
Hey, bana bak.
Fatma yenge?
Sen hala mı yatmamışsın?
Yok, yeni geldim.
Hoş geldin çocuğum. Bize ablam geldi, haberin var mı?
Aa, yok, öyle mi? Hoş gelmiş.
Sağ olasın.
Bunu mu söyleyecektin?
Yok bunu değil. Ablam çok fena öksürüyor Namık. Ben istedim sen bir bakasın. Ramiz de öyle söyledi. Namık gelsin bir baksın dedi.
Bakarım tabii canım, bakarım.
Haydi. Haydi.
Nerede şimdi?
Kızların odasında.
Ne?
Kızların odasında. Sen niçin şaştın?
Yok canım, şaşırmadım. <laughs> Niye şaşırayım? Hadi, hadi gel bakalım.
Hadi, hadi çocuk. Hadi.
Sen hekim misin çocuğum?
Evet, hekimim.
Ey, ey.
Az önce konuştuklarımı duydunuz mu?
Duydum. Yok ne bakasın, ben bilim hastalığımı.
İsterseniz ben bir... Biliyor musunuz?
Bilim. Te Üsküp'te baktırdım kendime hekime, oradan gelim. Fatma'yı çocukları gürem istedim.
Peki neymiş hastalığınız?
Zatürre. Biraz ilerlemiş ama iyi olacağım.
İnşallah.
İnşallah, inşallah.
Geçmiş olsun.
Sağ olasın, sağ olasın. Haydi, haydi git yat sen, haydi. Sağ olasın.
Fatma yenge. Ablan zatürre olmuş.
Ne?
Telaşlanma yenge. Üsküp'ten tedaviden dönüyormuş. Ama kendine iyi bakması lazım.
Sen ne söylesin çocuğum, sen ne dersin bile?